Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. Temmuz 2024'te siz sevgili kova burçlarının neler bekliyor olabilir? Bunlardan bahsedeceğim bu videoda. Uzun zaman olmuştu, aylık yorumlara ara vermiştik ama Temmuz ayında o kadar tatlı etkileşimler var ki sizlerle paylaşmak istedim. Diliyorum ulaşması gereken yerlere ulaşacaktır. Hemen vakit kaybetmeden ben Temmuz ayı gündemini sizlerle paylaşmak isterim. Öncelikle Temmuz ayı başlangıcında Güneş'in ay düğümleriyle kare görünümleri var. Şimdi Güneş'in ay düğümleriyle kare görünüm oluşturması aslında kendi benliğimiz ve kaderin bize sunduğu plan arasında sıkışıp kalmış gibi hissetmek şeklinde kendini gösterebilir. Biliyorsunuz bir süredir ay düğümleri Koç terazi hattında ve sizin haritanızda da 3 ve 9 aksını tetiklemekte. Yani iletişim hattınız oldukça hareketli, belki yer değişikliği, çevre değişikliği, şehir değişikliği gibi temalarınız var. Belki yeni insanlarla tanışıyorsunuz, yeni şeyler öğrenmek istiyorsunuz, kendinizi geliştireceğiniz alanlar keşfetmeye çalışıyorsunuz. İşte bu alanlarda artık Güneşin de Yengeç burcundan yani 6. evinizden kare görünüm yapması zihninizi meşgul eden konulara farklı bir perspektiften bakmanızın önemli olduğunu gösteriyor. Yani belki çevrenizde sizi doğru yola teşvik etmeye <laughs> çalışan insanlar vardır. Çok özür diliyorum. Burayı kesemeyeceğim. Çünkü bir an evvel artık ulaştırmak istiyorum. Son burçlara doğru böyle biraz artık zorlanıyorum. Hakkınızı helal edin. Burada dediğim gibi yakın çevrenizde belki sizi doğru yola sevk etmeye çalışan insanlar var. Size fikir veren, tavsiye veren insanlar var. Belki çok düşünüyorsunuz. Düzensiz bir yaşam içerisindesiniz bir süredir. Bunlarla alakalı günlük rutinlerinizde dağılmalar, çözülmeler olmuş olabilir. Bu noktada hani sanki Kaf Dağı'nda bir sır varmış da onu keşfetmeniz gerekiyormuş gibi bir algı içerisinde olabilirsiniz ama belki de aradığınız cevaplar çok basit ve yanı başınızda olabilir. Bunu görmeniz gerekiyor. Hayat rutinlerinize odaklanmanız gerekiyor. Hayatınızın iplerini elinize almanız gerekiyor. Eğer bir süredir bunların dağıldığını, değiştiğini düşünüyorsanız. Ki zaten 5 Temmuz'da bir yeni ayımız var. Yengeç Burcu'nun 14 derecesinde meydana gelecek. Önemli bir yeni ay, özel bir yeni ay ve bu yeni ay 6. evinizde. Artık sizin için yeni bir düzen, yeni bir rutin, yeni bir yaşam planı, yeni bir sistem kuruluyor. Belki birçok kova burcu iş değiştirecek, sektör değiştirecek, yeni bir işe girecek. Belki hayat rutinlerinizi değiştireceksiniz, sağlığınıza daha çok odaklanmaya başlayacaksınız. Veya beraber çalışabileceğiniz bir ekip kurmaya karar vereceksiniz ama her ne oluyorsa kalıcı olacak gibi gözüküyor. Çünkü Satürn'den de güzel bir üçgen alıyorsunuz ikinci evden. Yani artık kendinize münhasır bir sistem kurmak adına bu yeni ay değerlendirilecektir. Mars'ın getirdiği destek ise özellikle 4. evinizden artık ben bir yerde köklenmek istiyorum, bir yerde düzen kurmak istiyorum. Bu ofisiniz olabilir, eviniz olabilir, hiç fark etmez. Hani artık ayaklarınızın yere daha sağlam bastığını hissetmek isteyeceksiniz bu yeni ayla beraber ve bununla alakalı işaretler de beraberinde gelecektir.
Bu taze başlangıçlardan sonra özellikle 8 Temmuz civarında çok güzel, çok tatlı görünümler var gökyüzünde. Venüs'ün Uranüs'te güzel bir sekstil açısı var. Merkür'ün Jüpiter'le hakeza. Bu da aslında bizim böyle biraz daha içimizi ısıtacak, bize daha tatlı duygular hissettirecek görünümler. Burada ailenizle hoş vakitler geçirebilirsiniz. Dediğim gibi evinizde bir takım tadilatlar yapabilirsiniz. Yeni bir ofis tutabilirsiniz. Belki yeni bir alana geçiyorsunuz, çalışma alanına geçiyorsunuz. Hayatınızı organize etmeye başlıyorsunuz ve bu konuda çok tatlı destekler görebilirsiniz. Tatlı sürprizler görebilirsiniz. Size iyi hissettiren, size iyi gelen insanlarla, belki ailenizle, dost sohbetleriyle bu durumu taçlandırabilirsiniz. Yine Merkür-Jüpiter arasındaki görünüme baktığım zaman sizi heyecanlandıracak bir takım gelişmelerin de kapıda olduğunu görüyoruz ki 7. ev ve 5. ev etkileniyor. Birçok yalnız kova burcu için sizi yeniden çocuk gibi hissettirecek aşk ilişkileri, flörtler veya mevcut ilişkinizde daha çok, daha tatlı paylaşımların yapılmaya başlandığı bir sürecin işareti olabilir. Tabii bunun yanı sıra hayattan tat almak, hayattan keyif almak adına sizi motive edecek insanlarla da bir arada olmak anlamına gelebilir süreç. Şimdi 11 Temmuz civarında Güneş-Satürn üçgeni var ki bu ay özellikle kalıcı bir takım kararlar almak istiyorum. Kalıcı bir takım yatırımlar yapmak istiyorum. Artık bir konuda netleşmek istiyorum diyorsanız bu tarihleri değerlendirebilirsiniz. Tabii ki haritalarınızdaki farklılıklar önem arz etmektedir ama burada artık Satürn retro pozisyonda da olduğu için Temmuz ayına girişimizle beraber bir tür karmik hak ediş süreci <laughs> konuşamıyordu. Hak ediş süreci aktif olmaya başlayacak. Balık burcunda biliyorsunuz uzunca bir süredir Satürn. Parasal anlamda bir takım sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Kendi değeriniz, dünyadaki yeriniz, belki beden algınız, hak ettikleriniz, yapabilecekleriniz, yapamayacaklarınızla alakalı sınavlar veriyorsunuz. Bazen kaynaklarınız sizi ciddi anlamda zorluyor ama burada artık gerçekten bütçenizle alakalı veya kendi yeteneklerinizle alakalı durum tespitini doğru yapıp samimi bir efor sarf ettiyseniz bu görünümle beraber artık bu alanda netleşeceksiniz. Ve güneşin desteğiyle beraber de yine stabil bir düzen kurmak. Mesela işinizle alakalı bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Hani düzensiz bir geliriniz var belki veya sürekli iş değiştiriyorsunuz. Çalışma koşullarınız sizi çok tatmin etmiyorsa bunlarla alakalı artık stabil bir iş, stabil bir düzen, paraya karşı sağlam bir bakış açısı, kendi yetenekleriniz, kendi yapabilecekleriniz, hani ben günün kaç saati çalışabilirim, hangi performansla çalışabilirim gibi soruların cevabını kafanızda artık netleştirebileceğiniz bir görünüm var. Yine iş görüşmeleri için, imzalar için, yeni kaynaklar için değerlendirilebilir bir tarih olduğunu da söylemek isterim. Burada tabii eksiklikler varsa bunları da tamamlayıp yolunuza devam etmeniz gerekecek. Çünkü Satürn retro olduğu için ikinci bir şansımız da oluyor açıkçası.
Devam ettiğimiz zaman 12 ile 15 Temmuz arasında gökyüzünde biraz gergin enerjiler hakim. Özellikle 12 Temmuz civarında Venüs-Plüton karşıtlığı kendini göstermekte. İlk derecelerde gezegenleriniz varsa şayet bu enerjiyi daha da yoğun bir şekilde hissedeceksiniz. Çünkü burcunuzdaki Plüton ve Aslan burcundaki Venüs arasında bir karşıtlık var. İkili ilişkiler alanında aslında manipülatif taraf siz olabilirsiniz. Biraz ilişkileri zora koşabilirsiniz. Alma verme dengesiyle alakalı sorunlar yaşanabilir. Ortaklı girişimleriniz varsa, maddi gündemleriniz, yatırımlarınız varsa bunlarla alakalı da sanki karşı tarafı tahakküm altına almak isteyen bir tavrınız, haliniz olabilir gibi gözüküyor açıkçası. Burada Plüton sizin burcunuzda olduğu için güç uygulayıp uygulamamayı tercih edecek olan taraf da sizsiniz gibi gözüküyor. Dolayısıyla karşı tarafın söylemlerini, eylemlerini herhangi bir saldırı olarak algılamadan, savunmaya geçmeden değerlendirmeye çalışırsanız ikili ilişkilerinizde daha stabil bir yol yakalayabilirsiniz gibi düşünüyorum. Ancak 15 Temmuz civarında Mars-Uranüs kavuşumu en dikkat çeken görünümlerden birisi bu ay için açıkçası. Biraz da bu hat Algol bandına doğru gittiği için krizli durumları tetikleyebiliyor. O yüzden kolektif anlamda dikkatli olunması gereken bir süreç olduğunu düşünüyorum Mars-Uranüs kavuşumunun. Bu da tabii sizin 4. evinizde sevgili kova burçları. Aile, ev yaşantınız, eviniz, yuvanız, yaşam alanınız, konfor alanınızla alakalı beklenmedik gelişmeler yaşanabilir gibi gözüküyor. Burada tabii ki evli olan kova burçlarının biraz dikkatli olması gerekiyor. Ebeveynlerinizle alakalı gündemlerde dikkat çekici olabilir. Bunun yanı sıra ev içerisinde tartışmalar, aniden gerilimler de mümkün. O yüzden daha dikkatli ve temkinli olmak da kıymetli olacaktır. Tabii kolektif anlamda da yer hareketlilikleri, yine baktığımız zaman öfke patlamaları, silahlı ateşli durumlar açığa çıkabilir, çok fazla dillendirmek istemesek de. O yüzden o tarihlerde daha çok konfor alanınızda, güvenli alanınızda, kendinizi güvende ve emniyette hissettiğiniz alanlarda kalmanız bence kıymetli olacaktır. Evet, ayın sonuna doğru geldiğimizde 21 Temmuz tarihinde Oğlak Burcu'nda bir dolunayımız var. 29 derece Oğlak Burcu'nda meydana gelecek ki Haziran ayında da Oğlak Burcu'nda bir dolunayımız vardı. Demek ki bu Oğlak teması, bu 12. ev teması artık tamamlanmalı, kapanışa doğru gitmeli diye düşünüyorum. Biliyorsunuz 2023 Mart ayında Plüton burcunuza geçti ama 2023 boyunca neredeyse retro hareketlerle beraber bu 29 derece Oğlak ve 0 derece Kova hattında gidip geldi. Bu noktada geçtiğimiz yıllarda Plüton'un 12. ev transitini yaşadığınız için büyük kayıplar verdiniz, büyük dönüşümler yaşadınız ve artık ruhsal olarak, içsel olarak gerçekten çok güçlü bir noktaya geldiniz. İşte o gücün artık imzasını atmak üzere bu dolunayı deneyimleyeceksiniz.
Biliyorsunuz 2023 Mart-Nisan aylarında Koç burcunda bir güneş tutulması yaşanmıştı. Yine 29 dereceler tetiklenmişti. O tarihlere bir gidip dönüp bakabilirsiniz. Oralarda hangi deneyimleri açılmıştı sizlere. Bunlara bir bakın ama aynı zamanda artık içinizdeki gücü keşfetmenin zamanı gelmiş. Kendi yeteneklerinizi görmezden gelmeyin. Kendi potansiyelinizi artık yok saymayın, hiç saymayın. Çünkü Neptün'den de çok güzel bir destek alıyorsunuz. Yapabilecekleriniz gerçekten çok fazla ve ilahi sistem tarafından da korunuyorsunuz. Artık o içinizdeki güçle tanışın. Aslında tanıştınız ama kabul edip uygulamaya geçin sevgili kova burçları, ki bu Güneş Plüton arasındaki karşıtlık 24 Temmuz'a kadar da devam edecek. Yani bu dolunayın etkisini 24 Temmuz'a kadar da yaşayacağız. O noktalarda tabii bazen manipülasyonlar, sağlık anlamında bir takım problemler, uykusuzluklar vesaire yaşanabilir ama yine de buradaki temel mesaj artık o gücü alın ve bilinci evinize taşıyın ve yeri geldiğinde hayatınız hakkında kritik kararlar vermekten de kaçınmayın der gibi. Evet arkadaşlar, Temmuz ayı yorumları bu şekildeydi. Diliyorum sağlıklı, huzurlu, keyifli bir ay olur sizler için. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız, yorum yapar, beğenir, paylaşırsanız mutlu olurum. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya ophikusastroloji@gmail.com adresini kullanabilirsiniz. Sevgiler, hoşçakalın.